Arkadaşlar şuraya karton koydum. Üstüne de bir yastık koydum. Gönül abla söylemişti bir minder koy diye ama kediler üşümesin, soğuk kapmasın diye. Ben açıkçası çok camımın önünde dursunlar istemiyorum. Çünkü ben yokken şu bitişiktekiler çok zarar veriyor. Pis geliyor. Yani yemeklerini yiyip gitsinler istiyorum. Ama hak verdim, baktım buz gibi. Hayvan orada bekliyor. O yüzden durdurmazlar ama. Bak yarın bak mesela ben işteyken bunu atarlar. Ama en azından sabaha kadar o beyaz olan camda bekle, düşmemiş olur biraz daha. Ondan evvel de zeytinim vardı. O artık kocaman oldu. Arada bir geliyormuş. Pek gelmiyorum. Üç renkli geliyordu. Hiç camımın önü benim şeysiz kalmaz. Kedisiz.